Melek yıllardır aynı sabaha uyanıyordu. Borç, kaygı, sessizlik. Bir sabah aynaya baktı ve sadece şu cümleyi fısıldadı: "Bugün bana bolluk geliyor. Ben hazırım." O gün telefon çaldı. Unuttuğu bir iş başvurusundan geri dönüş. Sonra bir müşteri, sonra bir ödeme. Tesadüf değildi. Sözün gücü kapalı kapıları açtı. Bugün aynaya bak ve tekrarla. Bugün bana bolluk geliyor. Ben hazırım.